Semiha Güneş ben, mimarım. bin dokuz yüz yetmiş yedi dokuz Eylül mimarlık mezunuyum. Biz girdiğimizde Güzel Sanatlar Fakültesiydi. Daha sonra dokuz Eylül'e çevrildi. bin dokuz yüz seksen iki yılında bir arkadaşımla birlikte ofisimizi kurduk. iki bin on yılına kadar ortak devam ettim. Ama iki bin on yılında artık yalnız başıma neler yapabileceğimi görmek istediğim bir döneme girdik. Uzun süredir de bunu düşünüyordum ve bu ofisi açtım iki bin on yılında. İlk önce İzmir içinde projelere başladık. Sonrasında daha başka şehirlere, İstanbul'a ve yurt dışına projeler yapmaya başladık. Aslında sadece mimarlık yaptığım, bunun yanında danışmanlık da ara ara yaptığım bir hizmet sunuyorum. Ofisimiz yirmi dört tane mimardan oluşan bir ofis. İzmir ölçeğinde de büyük ofislerden bir tanesi. Mimarlığın yanında aynı zamanda sosyal konulara da ilgi duymaya başladım. Meslekte belli bir yere geldikten sonra, belli işleri yaptıktan sonra insanların biraz da çevresine ve topluma karşı görevleri olduğuna inanıyorum. Bunun için on altı derneğin federasyonu olan BASİFED'in başkanıyım şu anda. Biraz sürpriz bir başkanlık oldu. Beklediğim bir şey değildi ama çalışmaktan memnunum. BASİFED'de de aslında farklı insanlarla, farklı derneklerde ve farklı istekleri algılamakta mesleğime de faydası olduğunu düşünüyorum. İşe başlarken ben biraz kontrolcü biri olduğum için mutlaka kontrol edebildiğim, sonucunu görebildiğim bir iş planı yaparım ve ona göre de işi alırım. Çok iş yapmak değil de nitelikli iş yapmaya odaklandım. Şimdiye kadar da bence fena da gitmedi bu durum. Mesleğin başlangıcında yarışmalara katılmıştık. Bu ofisi açtığımızda da yine yarışmalarla yürüdük. Sanki biraz bu mesleğin kuralı gibi oluyor bu. Yaşar Üniversitesi yarışmasına katıldık, onu kazandık. Narova yarışmasına katıldık, onu kazandık. Sonra birkaç yarışma daha kazandıktan sonra yarışma işini bırakarak normal projeyi direkt müşteriden alma şekline döndü. Benim için projelerin ve binaların ruhu var. Onların yerine uygun, çevresinden ayrışan hem estetik hem yapılabilir Aynı zamanda bu bir ticaret, heykel veya resim yapmadığımızın bilinciyle ekonomisini de düşündüğümüz projeler yapmaya çalışıyoruz. Yeniliklere ayak uydurmaya çalışıyorum. Bu yedi sekiz sene önce ofisteki programları değiştirip Revit'e geçtik. Üç boyutlu programla çok daha nitelikli işler yapmaya başladı. Böyle böyle iş kendi kendine yürüyor aslında. Ama önemli olan heyecanı, o ruhu kaybetmemek. Ofisimde de kendimde de o enerjinin devam ettiğini görmekten mutluyum aslında. Şimdilerde İzmir genelinde yaptığımız projelerin dışında İstanbul'a, Bilecik'e ve iki tane de yurt dışı projemiz yürümekte. Bilecik'te Serel Fabrikası'nın bir milyon metrekare arazisindeki altı yüz bin metrekarelik fabrika ve idari ofislerin bulunduğu bir projemiz var. İstanbul'da, Şile'de, Çengelköy'de ve Beşiktaş'ta da üç projemiz var. Gelecekte ne düşünüyorum? İşin kalitesini daha da artırmak, yeniden aynı şekilde çok proje yapmak yerine nitelikli proje yapmak ve uyumlu çalışmak. Benim e, ofisimde de uyuma çok önem veririm. Herkesin birbirine saygılı ve ciddi olmasını isterim. Çok şükür öyle de bir ekibim var. Beraberce bunu götürüyoruz. Navak projesi benim için önemli bir proje. Çünkü bu projede çevredeki diğer binalardan ayrışan bir proje olarak ve biraz da serbest bırakıldığım bir proje olarak yöneticilerin de meslektaş olmasının etkisiyle daha rahat çalıştığım bir proje oldu. Farklılığını söylemem gerekirse planlama aşamasında ailelerin yaşayacağı çok konut projesi yok çevrede. Bu projede üç artı bir ve iki artı bir, dört artı bir gibi çeşitli büyüklüklerde ama iç mekanları geniş, yani aynı metrekarede daha fazla daire sayısı yapılabilirdi. Ama bunu tercih etmedik. Yatırımcılarla birlikte düşünerek daha çok kullanılan alanların konforlu ve insanları rahat ettirebileceğini öngörerek ailelerin yaşamasına uygun büyük metrekaredeki daireler gündemimizde oldu.
Bir artı bir daireler de var, home office olarak kullanılan ama ana kulede değil, ayrı girişi olan ve ayrı çalışan bir şekilde dizayn edildi. Projede iç mekanların konforunun önemli olduğunu söylemiştim. Bunu dik açılarla içeride kullanılmayan alan bulunmamasını da hedefleyerek tanzim ettik. Ama balkonlardaki dalganın yansıması, İzmir'in yansımasını gösteren bir cephe sistemi seçtik ve orada da dalga hareketleriyle projenin yumuşamasını sağladık. Geniş balkonları, deniz manzarası, ferah ve yüksekliği de hiçbir şekilde kısıtlama yoktu. Yönetmeliğin verdiği bütün yükseklikleri kullanarak konforlu mekanlar yarattık ve sonuçta da çevreden ayrışan bir proje olduğu için çok mutluyum. Çevredeki binalardan bazıları yine bizim çalıştığımız yapılardı. Onları da yaparken Navak ve diğer projelerin birbirini etkilememesi, deniz manzarasını kesmemesi ve güneşi, rüzgarı düşünerek vaziyet planını bu şekilde yapmak da bizim için bir şanstı. O şansı da kullandık. Cephelerde fibrobeton, ahşap malzemeler kullanarak biraz ev ortamını yaşatmak ve o sıcaklığı vermek istedik. Ortak alanların büyüklüğü, sosyal alanların çokluğu, girişlerin konforu, yeşil alanlar ve havuzlarla güzel bir proje olduğunu düşünüyorum ve devam etmesinden de tekrar söyleyeyim, çok mutluyum. Yerin önemi aslında projenin yeri de dem de bahsetmek gerekir. Yeni Kent Merkezi hakikaten İzmir'in yeni kent merkezi olma yolunda büyük adımlarla ilerliyor. Bu yeni kent merkezinin tam merkezinde de Navak projesi yer alıyor. Çevresinde üniversitenin olması, hastanenin olması, adliyenin olması, yeşil alanlarla beslenen bir imar planının içinde olması ve projenin kendi yeşil alanlarını da yaratması bakımından İzmir'in hakikaten merkezinde yaşamak isteyen her yere, Alsancak'a, Karşıyaka'ya istediği yere ulaşması kolay olan bir lokasyonda yer alıyor. Bu bakımdan da avantajlı olduğunu düşünüyorum. Projede iki tane bodrum katı var. Her daireye bir otopark verecek şekilde hazırlandı. Üç kat baza katında da bir artı bir dairelerimiz ve sosyal alanlarımız yer alıyor. Onun üstünde de biraz önce bahsettiğimiz üç artı bir, iki artı bir ve dört artı bir dairelerle zemin artı yirmi beş katlı bir kule projesi.
Ama bir iş merkezi soğukluğunda değil, konut sıcaklığında bir proje olmasını hedeflemiştik. Böyle olduğunu görmekten memnunum. Navak projesinde biz aslında yatay bir bina da yapabilirdik ama dikey yapmayı daha çok arzu ettik. Daha da yükselebilirdik, onu da istemedik. Aileye yönelik olduğunu söylediğim projede bütün dairelerin denizi görmesine olanak sağlamaya çalıştık ve diğer yapıyla olan kısımda ise çok fazla cephe bırakmayarak etraftaki yol, yeşil alan ve deniz manzarasından bu projenin istifade etmesini sağladık. Köşe başı olmasının avantajını tabii kullandık. Yeşil alanların manzarasını projenin içine katarak olduğundan daha da büyük bir yeşil doku içinde olmasına önem verdik. Projede iki bin yirmi yılında deprem gerçeğini İzmir birebir yaşadı. Bu bölgede bunun bilinciyle yapıldığı için proje o sırada temel seviyesinin üstünde olmasına rağmen hiçbir hasar görmediği gibi aslında yapılan bütün etütler bir kere daha ikinci firmalarla çalışılarak tekrar analiz edildi. Betonarmeler tekrar gözden geçirildi. Bu konuda da yatırımcıların ciddiyeti beni mimar olarak çok mutlu etti. Evet, iş biraz daha gecikti, uzadı ama en azından sağlamlığına yüzde yüz güvendiğimiz bir projemiz. Diğer projelerde mutlaka bakılıyor ama bu proje yürüyebilirdi. Orada durdurup yeniden analiz etmek bende büyük bir takdir almasına sebep oldu. Bu bakımdan da onlara tekrar teşekkür etmek isterim. Depremden bahsetmişken kentsel dönüşümden de ben söz etmek isterim. İzmir'in bitişik nizam sekiz katlı, her biri farklı kat yüksekliklerine sahip binalarının değişmesi gerektiği kanısındayım. Bu bitişik nizam binaların birbirini etkilediği, depremde ise kötü sonuçların bu nedenle alındığını düşünüyorum. Aslında İzmir'in yol, yeşil ve en başta trafik gibi problemlerinin zeminde küçülerek daha yüksek, bunların ille elli kat, kırk kat olmasına gerek yok. Bizim Navak'ta yaptığımız gibi yirmi beş kat, yirmi dört katlı binalar artık yüksek yapı statüsünden çıktı. Zemini boşaltıp insanlara nefes alacağı alanlar yaratmak gerekiyor. Bitişik sekiz katlı yan yana sur gibi Binaların birinci kordonda, Karşıyaka'da veya Mithatpaşa'daki görüntüsü hem İzmir içine rüzgarın, güneşin girmesine engel olduğu gibi depremde birbirini itekleyerek etkilendiğini hepimiz biliyoruz. Bunun yerine birkaç bina bir araya gelse, zeminde küçülüp yükselse, içerilere hava ve rüzgarın girdiğini düşünürsek, aynı zamanda yolların da genişleme şansı olacağını düşünürsek tek çıkar yolun bu olduğuna inanıyorum. Bu nedenle Yenikent merkezinde bu planın uygulanmasını da destekliyorum. Yerine göre, yani konut seçiyorsanız Navak projesinde olduğu gibi o kadar da çok yükselmek istemezsiniz. yirmi dört yirmi beş katlarda kalırsınız. Zaten teknolojik bina olduğu için bu binalar temelleri, üniversiteden onayları, belediyeden ayrı onayları olan farklı kriterlere sahip binalar, aynı zamanda mekanik ve elektrik sistemleri de farklı. Bu nedenle bence önemsenmeli ve hatta İzmir genelinin de bir kere daha düşünülmeli. Biz yüz sene önceki İzmir'i yüz sene sonraya taşıyoruz şu anda. Kentsel dönüşüme ada bazında yapılmasına çok önem vermeliyiz. Bu da aslında bu bölgenin bir an önce bitmesi, yolların açılmasıyla herkes çok daha fazla anlayacak. Bitmemiş, yola terkleri yapılmamış parseller nedeniyle oluşmadı ama oluşacak yakında.